Baro sizinle uğraşmıyor mu Ankara Barosu?
Yok, hayır, herhangi bir problemimiz yok. Yani bu,
Hiç mi yani, hiç bir denetim, hiçbir rahatsızlığınız bile olmadı mı yani?
hayır, hiçbir şey olmadı. Hiç olmadı.
Bir tebligat, bir şey.
Hayır, herhangi bir reklam zaten bunu sunmadığımız için herhangi bir şeyimiz yok.
Dosyanın en başında bir ödeme alıyorsunuz.
Tabii ki ama biz her şeyi teslim ettikten sonra alıyoruz sizden.
Ne kadar bir ödeme?
1750 TL dosya başına bir ücretimiz var. Ama şunu takdir edersiniz ki bizim de kendi giderlerimiz var. Şöyle örnek vereceğim, 30 bin liralık bir uzlaşmaya gittik. %50'si direkt müvekkilinize gidiyor.
Tamam.
Geriye kalan %50'mizde de sizlerde KDV'niz, işte makbuzunuz, bunlar düşürülerek giderlerde de. Bunlar düşürülerek de ikiye bölünüyor. %25, %25 yapıyoruz yani. Onunla maalesef ustalara bir ücret ödüyoruz bildiğiniz kadarıyla ilk etapta. Onunla 8500 lira önlerden alıyoruz.
Oo.
Ama işte destek,
Hmm,
Ya ustaya mı 8500 veriyorsunuz, bizden mi 8500?
evet sadece sizden 8500 alıyoruz.
ustaya verin.
Ustaya zaten veriyoruz bunu.
Masrafları biz ödediğimiz için ve onlara tek bir masraf ödettirmiyoruz değil mi tüm süreç boyunca?
Hayır, tabii ki de bütün masrafları bizim tarafımızdan yapılıyor. Bizim derken sizler tarafından yapılıyor, biz sonrasında mahsul taşıyoruz.
Biz atıyor bilirkişi raporuna gidecek, onları da mı biz yapıyoruz? Aman Allah'ım. Sonra onları yarı yarıya mı yapıyoruz?
Ücretlendirme mi?
Hı hı.
Evet ama yani biz en sonunda paylaşıyoruz bu ücreti. Size para geldikten sonra size atıyor.
Ha, bilirkişi raporunun da tamamını yine biz ödüyoruz.
Tabii ki. Biz en son kısımda devreye giriyoruz.
Ya ben mesela ben barodan çok korkuyorum, savcılıktan ziyade. Yani baro ben etkin bir denetim sağlarsa diye kaygım var. Siz neden böyle bir kaygınız yok?
Şimdi şöyle, biz zaten her şeyi vekaletnamesine kadar size çıkarttığımız için aslında herhangi bir problem yok.
Ben onu...
Danışanla sadece bizim kendi sözleşmemiz var. Orada da sizlik bir şey yok zaten.
Baro ispatlayamaz mı diyorsun sen?
Evet, ispatlayabilecek bir şey yok. Benim sadece danışanla sözleşmem var. Ben size getireceğim sözleşmesini yapmıyorum kişiye. Siz genel vekaleti zaten siz alıyorsunuz.
Bizim ilişkimizi ispatlayamaz diyorsun.
Evet, genel vekaleti siz alıyorsunuz zaten. Genel vekalet ücretlendirmesi size yatıyor, bize yatan bir şey yok. Siz bizim kendi payımızı gönderiyorsunuz baktığımızda. Bunu elden de verebilirsiniz. Yine yasal bir sonuç olmaz. Ya da şirket hesabına atabilirsiniz. O sizin istediğiniz bir şey. İşte o kısımda da bir problem yaşamadık. Çünkü çoğunlukla gittiğimiz avukatların çoğunluğu bizle çalışmak istiyor açıkçası.
Tamam siz ama avukat ibra alacak, orayı nasıl yapacağız?
Yani onunla ilgili bir sonuç, bir şey diyemem.
Ya ibraya atıp atmaması tamamen onun şeyine kalıyor, vicdanına kalıyor. Doğru
Kalıyor.
Hı hı.
Evet, doğru.
anlıyorum değil mi?